Arkadaşlar merhaba. Sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük belirtme hali ekini yani I, I, U, Ü almıştır diyor. Şimdi bu soruyu çözmeden önce size bir ön bilgi vermem gerekiyor. Biz cümlede bir fiil ya da fiile benzeyen sözcük yani bir fiilimsi bulduk. Biz cümledeki bu fiile veya fiilimsiye şu sorulardan birini sorduk. Neyi, kimi ya da nereyi? Bu sorulardan birini sorduk. Bir de baktık ki i ekini almış sözcük bu soruların cevabı oldu. Bakın bir daha söylüyorum. Fiile, fiilimsiye, neyi, kimi, nereyi sorularından birini sorduk. İ ekini almış sözcük bu sorunun cevabı oldu. O zaman buradaki i'ye ne diyeceğiz? Belirtme hali eki diyeceğiz arkadaşlar. Ama biz cümlede isim soylu bir sözcük ya da bir fiilimsi bulduk. İsim soylu bir sözcük ya da bir fiilimsi. Bir de baktık ki sözcüğün kendisinde bir tane I, I, U, Ü var. Ve biz bu sözcüğe kendisine yani i ekini almış sözcüğe şu sorulardan birini sorduk. Neyin, kimin ve ne? Bu soruları sorduk ve cevap alabildik. O zaman buradaki i'ye ne diyeceğiz? Arkadaşlar iyelik eki diyeceğiz. Lütfen buna dikkat edin. Ö S Y M bu soruyu son yıllarda iki kez sormuştur. Yazının icadı insanlık tarihi açısından büyük bir gelişme kabul edilir. Şimdi bakın burada bir tane i var. Ben buna bir soru soruyorum. Diyorum ki ne tarihi? Diyor ki insanlık tarihi. Ben bu soruya, sözcüğe soru sordum ve cevap verdi bana. O zaman buradaki i'ye ben iyelik eki diyeceğim arkadaşlar. İyelik eki. Yazının icadıyla birlikte bilgi aktarımı hız kazanmış. Bu da yaşamı kolaylaştırmıştır. Şimdi burada da bir tane ı var. Kendisine soru soracağım. Ne aktarımı? Bilgi aktarımı. Yine cevap verdi. Yine iyelik eki. Tarih biliminin en önemli kaynakları hiç şüphesiz yazılı eserlerdir. Şimdi burada bir tane ı var görüyorsunuz. Soruyorum bakalım şu sorulardan birini sorabilecek miyim? Neyin kaynakları? Tarih biliminin diyor. Cevap alabildim. Buradaki ı, i yine iyelik ekidir arkadaşlar. Aynen sorumuza cevap verdi. Günümüz bilimi her türlü yazıyı çözebilecek altyapıya sahiptir. Bakın arkadaşlar burada bir ı var ama ben buna neyin, kimin, ne sorularını soramıyorum. Fakat şurada bir tane fiilimsi var. Ben bu fiilimsiye bir tane soru soruyorum. Neyi çözebilecek? Yazıyı diyor. Yani kendisine sormadım. Başka bir sözcüğe neyi sorusunu sordum. Baş, ya, i ekini almış sözcük cevap verdi. Buradaki ı'ya biz belirtme hali diyoruz. Bu şekilde ayırt edebiliriz. Belirtme hali. Öbürüne geldik. İnsanlık tarih boyunca birçok yazı çeşidi geliştirmiş ve bunları kullanmıştır. Şimdi burada bir tane ı var. Bakalım şu sorulardan birini sorabilecek miyim? Arkadaşlar ne çeşidi? Yazı çeşidi. Bu soruma cevap aldım. Buradaki ı, i yine iyelik ekidir. Şimdi arkadaşlar bizim sadece D seçeneğindeki sözcüğümüz belirtme hali eki almıştır. Diğerlerinin aldığı ekler ise iyelik ekidir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.